yirmi Ekim Pazartesi iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjik bir gün sizi bekliyor. Güne zinde başlamanın getirdiği avantajlarla iş veya özel yaşamınızdaki hedeflerinize odaklanmanız kolaylaşacak. İletişimdeki açık ve cesur tavrınız, etrafınızdaki insanlarla bağlarınızı güçlendirebilir. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Sabırsızlığınıza kapılmamak ancı. Karar alırken bir adım geri atıp durumu değerlendirmek uzun vadede daha faydalı olacaktır. Aşk hayatınızda ise heyecan verici gelişmeler yaşanabilir. Partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek, ilişkinizi derinleştirecek fırsatlar sunabilir. Bekar koçlar içinse yeni tanışmalar ve flörtler söz konusu olabilir, kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Finansal açıdan ise harcamalarınıza dikkat etmenizde fayda var. Ani kararlarla bütçenizi zorlamaktan kaçının. Bugün kendinize küçük, anlamlı hediyeler alarak motivasyonunuzu artırabilirsiniz artı. Unutmayın, keyifli anlar birer yatırımdır. Bugün Boğa burcunu etkileyen enerjiler, duygusal derinliğinizi ortaya çıkaracak. Özellikle ilişkilerde samimiyet arayışınız artacak antasa. Sevdiğinizle iletişimde açık olmanız, aranızdaki bağı güçlendirecek Lira. Ayrıca maddi konularda dikkatli olmanızda fayda var. Harcamalarınızı kontrol altına almak, ilerleyen günlerde size rahat bir nefes aldırabilir. İş yaşamında yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Özgüveninizi kullanarak bu fırsatları değerlendirmek, kariyerinizde ilerlemenize olanak tanıyacaktır Darso. Anlık kararlar vermek yerine planlı ve disiplinli bir şekilde hareket etmeye özen gösterin. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Beslenme düzeninize biraz daha özen göstermek enerjinizi artıracaktır. Günün sonunda kendinize biraz zaman ayırarak stresle baş etme yolları bulabilirsiniz. Bugün İkizler Burcu'nun enerjisi oldukça hareketli ve dinamik ancak. İletişim kurmak için harika bir gündesiniz. Tanıdıklarınıza ve sevdiklerinize ulaşmak için teknolojiye başvurabilirsiniz. Sosyal ortamlarda daha fazla yer almak, yeni insanlarla tanışmak ve ilham verici sohbetler geçirmek için fırsatlar bulacaksınız. Aynı zamanda düşüncelerinizde biraz çalkantı olabilir. Kararsızlık hissi önemli bir konuda karar vermenizi zorlaştırabilir. Bu süreçte içsel sesinize kulak vermek ve kendinize zaman tanımak faydalı olacaktır. Yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olun. Net bir iletişim kurmak ilişkilerinizi güçlendirebilir. Öğleden sonra ise sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Beklenmedik fırsatlar kapınızı çalabilir. Esnek olun ve yeniliklere açık kalmaya çalışın. Finansal konularla ilgili bazı iyi haberler de gündeme gelebilir. Yatırımlarınızı gözden geçirmek için uygun bir zaman. Unutmayın, günün sonunda kendinize biraz zaman ayırarak zihninizi dinlendirmek önemlidir.
Kısa bir yürüyüş veya sevdiğiniz bir aktivite ile gününüzü renklendirebilirsiniz anı. Keyifli bir gün dilerim. Sevgili Yengeç, bugün duygusal derinliklerindeki akışkanlık ön plana çıkıyor. Sevdiklerinle kurduğun bağlar güçlenirken içsel huzuru bulma arayışında önemli gelişmeler yaşanabilir. Yapmak istediğin şeylere dair duyduğun heves seni harekete geçirecek mi? İş yerindeki projelerinde yeni fikirler üretmekte zorlanan birisiysen, yaratıcı fikirler bulmak için biraz daha zaman ayırmalısın. Bu süreçte ekip arkadaşlarınla yapacağın samimi sohbetler sana yeni perspektifler kazandırabilir. Aşk hayatında ise sürprizle karşılaşabilirsin. Caziben ve içtenliğin sevdiğin kişi üzerinde olumlu izler bırakacak bantı. Eğer yalnızsan, sosyalleşmek için çıktıların keyifli geçebilir, tanışacağın biriyle aranda anlamlı bir bağ oluşabilir. Sağlığına dikkat etmelisin. Dinlenmek ve kaliteli zaman geçirmek, ruhsal durumunu iyileştirirken ilerleyen günlerde daha enerjik olmanı sağlayacak. Kendine özen gösterip inflamatuar gıdalardan uzak durmaya çalışmak vücuduna iyi gelecektir Gonchi. Bugün Aslan Burcu için yaratıcı enerjilerin dorukta olduğu bir gün. İçsel motivasyonunuzun artmasıyla kendinizi ifade etme arzusuyla dolu hissediyorsunuz. Özellikle sanatsal veya hobisel uğraşlarınıza yönelmek sizi daha da mutlu edecek şimdi. İlişkilerinizde ise duygusal derinliklere inmeye dair bir isteğiniz olabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin, sevdiğiniz kişilerle aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Önemli bir konuşma yapma ihtiyacınız varsa bugünü değerlendirebilirsiniz. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir zaman. Harcamalarınıza kontrol getirmek, gelecekteki planlarınız için faydalı olacaktır önerisi. Unutmayın ki biriktirmek de bir çeşit yatırımdır. Bugün kendinize olan güveninizi tazeleyin ve hayallerinizi gerçekleştirmek için ilk adımı atın. Bugün, Başak Burçları için detaycılığın ön planda olacağı bir gün. İş yerinde ve günlük yaşamda karşınıza çıkan ufak tefek işlerin üzerinde daha fazla durmak isteyebilirsiniz. Bu, mükemmeliyetçilik eğiliminizle birleşince zaman zaman stres yaratabilir. Ancak işlerinizi toparlamak ve sistemli bir şekilde ilerlemek sizi tatmin edecektir. Ayrıca sosyal ilişkilerinizde daha fazla dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Sevdiklerinizle olan iletişiminizde gereksiz eleştirilerden kaçınmak ilişkilerinizi güçlendirebilir. Duygusal olarak içe dönme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu nedenle yalnız kalmak ve kendinizi dinlemek için fırsat yaratmalısınız. Günün sonunda derin bir nefes alın ve rahatlayın. Kendinizi ödüllendirmek, günün stresini atmanıza yardımcı olacaktır. G. Unutmayın, bazen en basit anlar en büyük mutlulukları getirir.
Bugün Terazi burcunun ilişkileri ön plana çıkıyor. Sevdiklerinizle olan bağlarınızı güçlendirmek için harika bir gün. Duygusal derinliklerinizi paylaşıp karşınızdaki insanı daha iyi anlamaya çalışabilirsiniz. Bunun yanı sıra estetik ve sanata olan ilginiz artış gösterebilir. Yeni projelere başlamak için ilham alabilir, gurur duyacağınız işler çıkarmak isteyebilirsiniz. Ancak kararlarınızı alırken acele etmemeniz gerekebilir. Karşılaştığınız durumları dikkatlice değerlendirmeniz, gelecekteki olumsuzlukların önüne geçebilir. Unutmayın, denge arayışınız her zamankinden daha önemli ko. Bugün, Akrep burçları için güçlü duyguların öne çıktığı bir gün. İçsel dönüşümlere ve ruhsal derinliğe odaklanmak isteyebilirsin. Geçmişe dair bazı anılar canlanabilir. Bunlar seni daha güçlü kılarken aynı zamanda duygusal bir temizlik yapma ihtiyacını da hissettirebilir. İlişkilerinde derinlik arayışında olabilirsin. Partnerinle gönül bağınızı güçlendirmek için daha samimi ve açılmaya hazır bir tutum sergileyebilirsin. Duygularını ifade etmekten kaçınma. Bugün kalbine yakın olanlar ile arandaki bağı kuvvetlendirebilir. İş yaşamında ise sezgilerin işlerine yön vermede büyük bir rol oynayacak mantı. Farklı bakış açılarına açık olman, yaratıcı çözümler üretmene yardımcı olabilir. Karşılaşacağın zorluklar karşısında kararlılığını koru, içsel gücünün seni nasıl yönlendirdiğini göreceksin. Sağlık açısından stresle başa çıkmak için meditasyon veya doğa yürüyüşleri yapabilirsin. Zihnini dinlendirmek ve içsel huzurunuzu bulmak için zaman ayırmak gününün enerjisini dengeleyecektir nasıl. Kendine bu alanı açmayı unutma. Bugün yay burçları için kendinizi keşfetme ve yeniliklere açık olma zamanı. İçsel huzurunuzu artıracak yeni hobiler veya aktiviteler bulmak isteyebilirsiniz. Sevdiklerinizle geçireceğiniz keyifli zamanlar ruhunuza iyi gelecektir mi? İş hayatında yaratıcılığının ön planda olduğu bir gün sizi bekliyor. Farklı bakış açıları geliştirebilir ve bu sayede projelerinizi daha ilginç hale getirebilirsiniz. Dikkatinizi yoğunlaştırmanız gereken konular varsa bu fırsatı değerlendirin. Aşk hayatında ise paylaşımlarınızı artırmak için güzel bir dönemdesiniz. Partnerinizle yapacağınız samimi sohbetler, ilişkinizi daha sağlam temellere oturtabilir. Bekar yaylar için ise sosyal ortamlarda tanışma fırsatları oldukça fazla. Son olarak sağlığınıza dikkat etmenizin önemli olduğunu unutmayın. Egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek enerjinizi yükseltecektir. Nane. Kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Bugün oğlaklar için kendinizi daha enerjik ve kararlı hissetmeniz olası. İş hayatındaki projelere odaklanmak ve sorumluluklarınızı yerine getirmek için harika bir gün. Başarılarınızın takdir edilmesi motivasyonunuzu artıracak ve ilerlemek için yeni fırsatlar sağlayacaktır. Bu süreçte iletişim becerilerinizi kullanarak takım arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizi güçlendirmeye çalışın. Duygusal olarak bugünlerde biraz gerilim hissedebilirsiniz. Bu nedenle sevdiklerinizle vakit geçirmek stresinizi azaltabilir. Akşam saatlerinde biraz dinlenmek ve kendinize zaman ayırmak iyi gelebilir. Unutmayın, başarı kadar denge de önemlidir.
Önemlidir. Bugün Kova burcu için yenilikçi fikirlerini hayata geçirme zamanı. Düşüncelerinizin özgünlüğüyle dikkat çekeceğiniz bir gündesiniz. Çevrenizdeki insanlarla bu fikirlerinizi paylaşmak birçok fırsat kapısını aralayabilir. Sosyal ilişkilerinizde ise beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Eski dostlarla yeniden bağlantı kurma şansı bulabilirsiniz. Bu tür iletişimler hem ruh halinizi olumlu yönde etkiler hem de yeni projelere ilham kaynağı olabilir. Ayrıca kendinize biraz zaman ayırmak için sakin bir aktivite yapmayı düşünebilirsiniz. Meditasyon, doğa yürüyüşü veya kitap okumak gibi şeyler zihninizi rahatlatacak ve daha yaratıcı düşünmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, özgünlüğünüzü gösterin ve içgüdülerinize güvenin. Bugün hayatınızda yeni bir sayfa açma potansiyeli taşıyorsunuz. Bugün Balık burcu için duygusal bir gün olabilir. İçsel dünyanızda dalgalanmalar yaşarken sezgilerinize daha fazla güvenmek isteyebilirsiniz. Sanatsal yönünüz ön planda olacak. İlham almak için bir kitaba dalmak veya müzikle zaman geçirmek iyi gelebilir. Sosyal çevrenizle ilişkilerinizi güçlendirmek için harika bir fırsat. Yakın arkadaşlarınız veya ailenizle bir araya gelmek ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Empati yeteneğiniz sayesinde başkalarının duygularını anlama konusunda başarılı olacaksınız. Finansal konularda gözünüzü açmanızda fayda var da. Düşünmeden yapacağınız harcamalar sizi gereksiz bir maddi sıkıntıya sokabilir. Uzun vadeli planlar yapmak için bugünün enerjisini kullanabilirsiniz. Genel olarak günlük yaşamınızda dengeyi bulmaya çalışırken kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya yoga gibi aktiviteler zihinsel ve ruhsal sağlığınıza iyi gelecektir. Unutmayın, içsel huzur her şeyden önce gelir.